Merhaba arkadaşlar, ben Ecrin, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KEMAL GİLE gideceğiz. Ama öncelikle waffle yemeye gidecekmişiz annem dedi. Ama öncelikle ben hazırlandım, zaten hazırlığımı da görüyorsunuz. Şimdi annem bekliyoruz. Bir şey çorabımı giyip gideceğiz. Pembiş. <laughs> Şimdi şu da var arkadaşlar. Siz beni görmüyorsunuz şu anlık. Şöyle. Bütün evi gösteriyorum şu anda. <laughs> Beni daha rahat görebilmeniz için. Canlı dersten çıktım. 20 geçe çıktım diye hatırlıyorum. Cemregil bugün 2 ders işlemeyeceklermiş. Keşke bizde de öyle olsa. Biz bütün dersleri işliyoruz. Onunki hangi hocaysa ona gitmek istiyorum ben. Bir dakika. Annemi bekliyoruz şu anda. Annem geldiği zaman, balkonda yani şu anda. Annem geldiği zaman direkt ben çıkıp hatta yapıp evimize gideceğiz. Ben buradayım. <laughs> Bu arada nasıl almışım? Ben çok sevdim kombini şu anda. Çok güzel oldu bence kombinim. Bir de saçlarımı açıp gözlük mözlük takınca bir daha tatlı oldu gibime geldi benim. Ya bir daha tatlı olduk diyebiliriz. <sighs> Ben yere oturuyorum artık, son çare. Yüksekte olmuyor. Ben böyleyim işte. Bir saat çorabı giyemem. Ters giyerim, geri çıkartırım. <laughs> Aman Allah'ım. Evde sıcak maşallah. Zaten güneş vuruyor oturma odasına. Üstümde mont. Bittim ben. Neler yaşıyorum abi. Neyse şöyle giyindik. Aa, toka çıktı lan. Bileğimdeki toka. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle artık bu evden gitmek istiyorum. Şöyle çorabı katladık.
Tamam, ben hazırım. Tek yapmam gereken bir bandanayı düzeltmek. Onu da yapıp geleyim, hatta yapmadan sizlerle birlikte olalım. Montumu çıkardım şimdi çünkü hava zaten sıcak. Şimdi bandanayı yapacağız ama öncelikle bir tane saçımı daha düz toplayabilmek için şuradan bağlıyorum. Aloe vera da ne güzel görünüyor. Bağladım. Şimdi bandanayı şu saçımın altından gözlüğü çıkartıp yapmam gerekiyor. Gözlüğün uçları arka bölümleri kafama geliyor. Bir dakika.
Ne ona döndüm. O sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu kördüğüm, bunun adı kördüğüm. Baram. Nasıl bir duygu bu, kulaklarımdan kul hakkına gidiyor yavaş yavaş. Kafası karışık, aklı bir karış. Buna aşk diyorlarmış. Çekindim işte, söylemedim. Unutup giderim böyle. Saklarım sır gibi, tabi tabi öyle. Aklımda yoktu, bir de soğuktu. İçime ukdeydin, seni gördüm. Ha, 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 ha. Şahit o sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu kördüğüm, bunun adı kördüğüm. Baram. Aklımda yoktu, bir de soğuktu. İçime ukdeydin, seni gördüm.
Arkadaşlar yeniden Kemalgil'e geldik. <laughs> Yeniden. <laughs> Şimdi tablete gireceğiz ama öncelikle biraz bekleyelim. Üşüdüm yani, dışarı soğuk zaten. Neyse.
Ama sakın bunu hiç kimseye söylemeyin.
Duymuyorlar şu an seni. Niye diye sor.
Niye?
Çok sessiz konuştun. Diyor ki kimseye bu videoyu
Hiç kimseye söyleme.
hiç kimseye söylemeyin diyor. Niye bilmiyorum. Manyak söylesinler en azından videom izlenir. Neyse. Şimdi bana Surge çıktı. Onu da biliyorsunuz. Kemal'de Gale çıktı. Oh. <laughs> Gözlüğün etkisiyle vuruyor manyak. Neyse bu kadar. Videoya bir daha, bir daha bitiriyorum. Kendi 7 dakika olsun öyle yükleyeceğim. Çünkü 6 dakika kısa olur. 7 dakika iyi. Hoşçakal Kemal.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.